AC Active Krem içerisinde %10 AHA esteri bulunduruyor. %10 AHA esteri olarak bitki orijinli keratolitik yani peeling etkiye sahip olan molekül sayesinde cildin yüzeyinde bulunan ölü hücreleri nazik bir şekilde temizliyor ve gözeneklerin dolmasını engelleyerek akneye davetiye çıkaran problemlerden bir tanesini ortadan kaldırıyor. Bununla birlikte akne eğilimli ciltlerde aknenin oluşmasına sebep olan Propionibacterium acnes isimli bakterinin üremesine engel olabilecek Myristyl PCA isimli bir antibakteriyel bulunduruyor. Myristyl PCA bir cilt dostu antibakteriyel ajan ve cildi hassaslaştırmadan antibakteriyel etki gösterdiği için akneye eğilimi azaltmakta yardımcı oluyor. Aktif kremi farklılaştıran en güzel içeriklerden bir tanesi ürünün içerisinde düşük moleküler ağırlıklı hyaluronik asit bulunuyor olması. Aslında düşük moleküler ağırlıklı hyaluronik asit özellikle akneye eğilimli ciltlerde iki farklı özelliği sebebiyle bulunuyor. Bunlardan bir tanesi tamir niteliği. Akne problemlerinin arkasından oluşabilecek akne skarları ya da akne izlerinin mümkün olduğu kadarıyla oluşmaması ya da çok daha hafif atlatılmasına yardımcı oluyor. Ayrıca düşük moleküler ağırlıklı hyaluronik asit, cildin kendi savunma mekanizması içerisinde bulunan beta defensin ismi verilen peptit ailesinin üretimini destekleyerek savunmasını güçlendiriyor. Bununla birlikte ürünün içerisinde bulunan çinko glukonat ve silika içerikleri sebumun düzenlenmesine yardımcı oluyor ve cildin daha mat ve opak görünmesini sağlıyor. Ayrıca içerisindeki gliserinle cildin nemlendirilmesini destekliyor. Topicrem AC Aktif Kremle tam 150 kişi üzerinde 1525 farklı iritasyon testi yapılmış ve sıfır reaksiyon alınmıştır. Dolayısıyla Topicrem AC Aktif Krem özellikle hassasiyete eğilimli, aynı zamanda karma, yağlı, akneye eğilimli olan ciltlerde hassasiyet ve iritasyon yaratmadan güvenle kullanılabilecek bakım rutinlerinden bir tanesidir. Topicrem AC Aktif Kremi sabah ve akşam temizlenmiş cildinize bölgesel akne eğilim ya da komedon probleminiz varsa bölgesel veya tüm yüzünüzde yaygın akne problemleri ya da komedon problemleri varsa tüm yüzünüze uygulayabilirsiniz.